Merhaba çılgın sürücüler, fırlatma bölgesine hoş geldiniz. Burada araba çarpışma bölgesinde görüp görebileceğinizden daha fazla çarpışma göreceksiniz.
Vay canına, her şeye çarpacağız.
Bayrağı kapıp geri getiren ilk takım, takım adına çarpışma rozetini de kazanmış olacak.
Ha? Hangi bayrağı?
İşte şunu.
Vay be!
Hepsi bu mu? Fırlatma bölgesi dikkatli olsa iyi olur. Çünkü biz geliyoruz.
Ve bayrağı kendi takımına getiren araç da iki çarpışma rozeti kazanacak. Ama önce şu anki rozet sayılarına bir bakalım. Sayılar birbirine oldukça yakın ama bu yarışı şu an herkes kazanabilir.
İşte budur. Eğer Hot Wheels Monster Truck Şampiyonluk Kupası'nı elde etmek istiyorsam, onu elde etmek için o bayrağı ben kapmalıyım ve en iyileri sadece ben olmalıyım.
Enerjinizi toplayın. İki takımımız olacak. Kırmızı takım Race Ace, Demo Derby, Bone Shaker ve Tiger Shark. Karşılarında mavi takım yani Mega Rex, Bigfoot, Five Alarm ve Gangster var.
Bu yarış kesin bizde mavi takım.
Hadi bakalım.
Bol şans araçlar. Yerlerinizi alın. Hazır. Başla. <laughs>
Seni taş devrine geri göndereceğim Mega Rex.
Çekilsene önümden.
<laughs> Hadi bakalım. Hızlı yaşa sertçe. Aa, aa. Demek taş devri burasıymış. <laughs> Fena değil aslında.
İşte budur. Evet. Ha? İşte budur. Yazın başından beri bayrak kapmacaya hazırlanıyorum. Bu oyunda hızlı olmak şart. Ama bir de her türlü zorluğunda üstesinden gelebilmek şart. İşte budur. Uh-oh.
Hey şampiyon, biraz içsem senin için iyi sanırım.
Hayır.
Sağ ol Bone Shaker.
Sen git bayrağı kap.
Ben rozet kazanırken sen de orada sallan dur öyle.
Hey, benim garaj buradan görünüyormuş işte.